Bana doğruyu söyle, bu olaydan haberin var mıydı?
Ay yok oğlum, vallahi ben de şok oldum. Yani Emre bana böyle bir şeyler geveledi ama ben hiç ihtimal vermemiştim. Çok şaşırdım.
İlaç verdim. Korkmayın. Sadece tansiyonu yükselmiş. Yalnız heyecanlanmamasına ve üzülmemesine dikkat edin. Hastaneye yatmasını tavsiye ettim. <laughs> Ama inatla evde kalmak istediğini söyledi. Kötü olursa lütfen beni arayın. Olur mu?
Çok teşekkürler doktor bey. Buyurun.
Çok yoruldum. Kimsem kalmadı hayat.
Ben varım. Biz varız, biz aileyiz.
Sen de bırak gitmezsin değil mi beni?
Asla. Ancak ölürsem bırakırım seni.
Ölümden bahsetme.
Ben senin hep yanında olacağım. Yaralandığında yarandan öpeceğim ben seni. Kalbinden öpeceğim. Her şey geçecek. Hiç acın kalmayacak.
Ay. Kız Fadik. Hı. Biz bunları toruna diye diye bayağı bir abarttık herhalde ha.
Vallahi doğru diyorsun. <laughs> Her gün bir patik giyip çöpe atsa iki yıl giyilecek patik var burada.
Doğru diyorsun. Dükkan bile açılır bunlarla. Heh. Ne oldu kızım? Heh. Şey, Cemil'le Aslı nerede? Kerem'den güzel haber var inşallah ha?
Onlar iz peşine gitti. Kerem'den de bir haber yok.
Ay güzel kızım benim. Üzülme anneciğim. Bak bizim Cemil var ya, küçükken de böyleydi biliyor musun? Yani ben nerede ne kaybetsem gider keçi gibi izini sürer mutlaka bulur getirirdi. Sen merak etme tamam mı?
İnşallah. Babam da verdiği parayı geri ödememiş, kaçmış gene. Parayı aldı adam param param diye peşinde. Ne yapacağız biz bilmiyorum ben şu an ya.
Vallahi senin bu yavukluğun da çok bahtsız biri.
Benim bu on bin lirayı denkleştirmem lazım. Şimdi o çıkmadan ödemem lazım benim o parayı.
Kızım nereden bulacaksın o kadar parayı? Hayır öyle az uz bir şey de değil ki.
Bilmiyorum Emine teyze ya. Benim de öyle kenarda köşede altınım altınım değerli bir eşyam yok ki satayım. Olsa satayım, yok işte, yok yani. Bunlar para ediyor mu ya? Ha? Kaç tane var burada?
Yani bilmiyorum ama hani bayağı var.
İçeride de var daha.
Bunların tanesi kaç para ediyor?
Ee, yani beş lira falan olsun hadi.
Beş.
Hı, tamam. On bin bölü beş kaç eder?
Kaç eder?
İki bin. İki bin tane lazım. Şimdi bir dakika çalıştıralım saksıyı. Burada iki yüz tane falan olsa içeride içeride vardır değil mi? Vardır. İki bin eksi iki yüz, bin sekiz yüz. bin sekiz yüz tane örmemiz gerekiyor. Kaç dakikada örüyorsun patikleri?
Kaç dakikada örüyorum? Kaç kaç? On. On dakikada örerim.
On. altmış dakikada altı tane patik örüyorsun. Tamam. Ee, bin sekiz yüz, bin sekiz yüz bölü altı, üç yüz. üç yüz saat. üç yüz saatte örersiniz. Ben de borcu öderim.
Öreriz.
Evet ödersin ödersin de ameliyat parası ne olacak?
Ne ameliyatı ya?
Çocuğum, üç yüz saat örgü ördükten sonra bizde göz mü kalır?
E nereye gidiyorsun?
Patik operasyonu hayal kırıklığıyla iptal edilmiştir. Siz takmayın kafanızı.
E nereye gidiyorsun o zaman?
Bankaya gidiyorum. Kredi çekmeyi deneyeceğim.
Ha. Mantıklı. Tabii verirlerse.
Canım da tost istedi şimdi. Hiç tarzım değil böyle ucuz yiyeceklerde. Nerede ki bu adam?
Hello görevli. <laughs> Ben Tuval Yanıkoğlu. Ee, Cemil nerede acaba?
Buyurun Tuval Hanım. Bir şey mi istemiştiniz?
Cemil Bey, tost ustası. Chef de la toast. Ee, nerede acaba?
He, Cemil abi. Bugün yok. İşi varmış.
Ne işi varmış ki bu saate kadar <laughs> yani? Burası iş yeri sonuçta, işi burada olmalı değil mi yani?
Bilmiyorum. Öyle haber verdi.
Saçma. Ha. Depresyonda galiba. Reddedilmenin dayanılmaz depresyonu. Çarparım adamı işte böyle. <laughs> Oh la la! Cemil gelmişler.
Selamun aleyküm.
Ya ya ya. Special bir tost rica edecektim. Thanks.
Kapalıyız bugün.
Ee, pardon. Nesiniz?
Kapalı kapalı, dükkan kilitli.
Ee, o zaman ne işiniz var burada?